Bu videomuzda ise 100'den 1'e doğru 3'ün katlarını yazdıracağız alt alta. Öncelikle yine kütüphanemizi çağıralım. Yine void new integer i değişkenimizi tanımlayalım. For i eşittir 100, i büyük eşit 1 olduğu sürece i birer birer azalsın. If yazmadan önce küme parantezimizi açalım. If i'nin 3'e göre modu 0'a eşit olduğunda print f yüzde d alt alt yazması için slash n virgül i yazarsak program hazır olmuş olur. Gördüğünüz gibi 3'ün katlarını alt alta yazıyor. Programımız çalışıyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.